I've been running through the jungle, I've been crying.
Ahmet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Haftanın ilk antrenmanı hazırlanıyorsunuz, biraz sonra antrenmana çıkacaksınız. İyi bir gidişat var ligde. En son Akkonak 0 3-0 mağlup ettiniz. Yeni grubun yenilgisiz tek takımısınız. Kaleniz hiç gol görmediniz. Değerlendiriniz.
Abi iyi bir takımız, iyi bir oluşum içerisindeyiz. Böyle olacağı zaten en baştan beri belliydi. Bu şartlar altında takım kuruldu. Biz de bu şartları bilerek, isteyerek geldik. Daha da iyi olacağımız maç periyotlarına girmek isterdik <laughs> ama giremedik. Giremiyoruz da maalesef. Ligin kalitesizliğinden dolayı diyeyim artık. Oldukça gün geçtikçe çok daha iyi olacağımızı düşünüyoruz. Kendi antrenmanımızda bireysel performanslarımızı yukarı çekerek. Her şey yolunda abi şimdilik.
Peki çıkmayan takımlar var. Bu süper amatör burada çıkmama nasıl oluyor? O ayrı bir şey. Bu zorlu maç yapamak sizi nasıl etkiliyor?
Abi nasıl etkiliyor? Kendi motivasyonumuzu zaten yukarı çekememek bizim en büyük problemlerimizden biri. Yani bu kadar kaliteli takımın maç yapmadan playoff'lara gitmesi yani bizim için bir eksi yani. Bu yönde de gerekli hocam olsun, işte kendi aramızda konuşmalar da olsun. Yani sürekli birbirimizi motive edecek şekilde hem antrenman yapıyoruz hem konuşmalar yapıyoruz sık sık. Amacımız her ne kadar burada iyi performans göstermek olsa da yani bizim için en önemli olan yer playoff'lar. En önemli olan sonuçta bu takımı Bal Ligi'ne çıkarmak. Oraya daha iyi çalışarak, daha iyi takımlarla karşılaşarak gitmek isterdik ama maalesef böyle oldu. Bu şekilde de yine şampiyonun en büyük adayız demeyeyim, <laughs> en büyük takımıyız diyeyim.
Peki bu hafta Bereketli Spor'da sizin grubun güçlü takımlarından.
Abi bizi sevindiren Bereketli gibi takımların olması. Keşke dediğim gibi, keşke daha çok Bereketli'ye benzer takımlar olsaydı. Nasip diyelim, olmadı. Bizim için iyi bir maç olacak. Her iki takımın da birbirini deneyebileceği, eksiklerini görebileceği çok kaliteli bir maç olacak. Futbol severleri yine bekliyoruz.
I've been running through the jungle, I've been crying.